Evlerinin içine sakladılar arkadaşlar. Yaşadıkları, bırakıp gitmek zorunda kaldıkları evlerinin içinde, etrafında bu paraları sakladılar. Nereye sakladılar? Pencere altlarına sakladılar. Evlerin pencerelerinin alt kısımlarına, alt duvarlarına sakladılar. Evlerin içindeki merdiven basamaklarının altına sakladılar. Evin içindeki şömine, ocaklık dedikleri yere, ateşin yandığı taşın altına sakladılar. Şöminelerin ve ocaklıkların altına gizli odalar, kasalar yaptılar. Eğer evin içinde kuyu varsa bu kuyunun içine sakladılar. Evin içinde alt tarafta kiler dediğimiz, depo dediğimiz bir yer varsa bu kilerin içine sakladılar. Evin etrafında foseptik çukuru varsa, evin tuvaletinin foseptik çukuru varsa bu foseptik çukurun içine para sakladılar. Evin dışında fırınları varsa, evin dışına bir fırın yapmışlarsa veya evin içinde bir fırın varsa bu fırının ayağınızı bastığı, bastığınız yerin altına ve fırının içindeki külleye sakladılar arkadaşlar. Ulan ne kadar güzel anlatıyor. Bütün sırları verdik anasını satayım. Evet arkadaşlar, bu adamlar paraları buralara sakladılar. Evin içinde ahır varsa veya evin etrafında bir yerde ahırları varsa ahırın içine girdiğiniz zaman ahırın tavanını tutan kiriş, büyük kalın kolonlar vardır. Kolon ağaçlar vardır arkadaşlar. Dikkat edin, bu kolonların ya içine ya da yere bastıkları yerin, o bastıkları yerin altına sakladılar. Nereye sakladılar? Ahırın içinde hayvanların yem yediği samanlıkların içine sakladılar. Yemliklerin içine sakladılar. Nereye içine sakladılar? Bir yemlik düşünün. Taştan da yapılmış olabilir. Ağaçtan da bir yemlik. Yani samanı koyup da hayvanların başına toplandı, toplayıp yemek için toplandığı yer var ya, saman yedikleri yer. Bakın bu yemliği kaldırın. Bu yemliği kaldırın. Altına dikkat edin. Altına dikkat edin. Yemliğin altında bir kasa bulacaksınız. Buraya sakla. Ahırın içine duvara çakılmış olan çivilere dikkat edin. Ahırın içine girdiniz. Duvara bir çingene çivisi çakılmış. Adam oraya elek asmış. Adam oraya ne bileyim orağını asmış, kazmasını asmış. Bir şey asmış işte. Onun için yapmış. Gerçekten öyle mi yapmış? O çakılı çivilere dikkat edin arkadaşlar. Ya o çivinin bulunduğu taş ya da o çivinin tam altına denk gelen yerde para sakladılar. Ahırın giriş taşlarına dikkat edin. Zemini taş döşeli ise ahırın girişindeki, tamam mı? O taşlara dikkat edin. Evin girişindeki, ilk ana girişindeki taşlara dikkat edin. Eski evlerde biliyorsunuz bir selamlık vardı. Eve girerken bir bahçe duvarıyla karşılaşırdınız. Önce bahçe duvarından içeriye selamlığa, yani evin bahçesine girerdiniz. Sonra evin ana girişine gelirdiniz. Muhtemelen kuyu buradaydı. Bu bahçe içerisindeydi. Siz evin ana girişine geldiniz. Bizim eşik dediğimiz yer var ya, evin giriş eşiği. Bakın bu giriş eşiğine de para sakladılar. Giriş eşiğine de para sakladılar. Evin giriş eşiğinin iç kısmında ya da dış kısmında bu paralar saklandı. Evin dışındaki meyve ağaçları. Dikkat edin bunlar arkadaşlar. Bu meyve ağaçlarına da, etrafına da para sakladı. Abi nasıl bulacağız? Elinizde bir belge işaret varsa, bir kayıt varsa bulabilirsiniz. Yoksa dedektörle bulacaksınız. Bir tane Golden Rain alacaksınız veya Warrior alacaksınız veya Neon alacaksınız Uğur Elektronik'ten. Bu söylediğim yerlere gideceksiniz, kontrol edeceksiniz. Taşın içindeki metali görebilen tek cihazlar bizim cihazlarımız biliyorsunuz. Pencerenin altına veya duvarları Bu cihazla kontrol edebilirsiniz arkadaşlar. Ve orada gizlenmiş, saklanmış bu altın gömülerini bu cihazlarla da bulabilirsiniz.